Benimle ilgilenmedi, beni yere vurdu. Ben yirmi senedir ona çalıştım. Bundan sonra benim için o parti bitti. Ben açım aç aç. Dışarıdakileri ilgilendirdi, Suriyelileri doyurdu. Ben acım. Ben acım başkanım. Ben dört gündür beş gündür seni bekliyorum burada. Bugün sarımsağa gitmedim. Ben kanser hastasıyım. He, ben kanser hastasıyım. on yedi çeşit hastalık. Şekerim var, tansiyonum var, her şeyim var. Meral Hanım. Ben seninle görüşeceğim.
Arkadaş işler nasıl?
Vallahi işler ortada. Meral Hanım.
Valla ücretleri ödüyoruz. Giderlerimizi girdikten sonra elde avuçta bir şeyimiz kalmıyor.
Evi bakıyor mu burası? Evi bakıyor mu?
Yani işte.
Bir iki kişi.
Yani iki kişiyiz. Çocuklarımız dışarıdalar.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Dört, bir de ben beş. Bir de lavaşçımız var altı.
Altı kişi ekmek yiyor burada.
Evet.
Vay be.
Öyle.
Keşke çok çok iyi olsa.
Keşke.
Ne kadar saklıyorsunuz günlük?
yirmi kilo civarı.
Geçmişte nasıldı?
Yani altmış, altmış yetmiş kilo taktığımız Tabii.
Yol her şey taktığınız oluyor. Pardon.
Baş, başkan da bilir, altmış yetmiş kilo taktığımız oldu.